Merhabalar dostlar, 4 Mayıs 2025 Pazar günü, yani pazar günü nereden buldularsa arkadaşlar 11'i 5 geçe kamu aydınlatma platformuna Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'den özel durum açıklaması geldi. Bir iyi bir kötü haber arkadaşlar. İzmir Bölge İdare Mahkemesi 8. İdare Dava Dairesi dosyasında yürütmenin durdurulması taleplerine ilişkin kararlar. Şimdi olayı şöyle anlatayım arkadaşlar. Marmaris Belediyesi bir ceza veriyor. Bunlar itiraz ediyor. Bunlar tekrar itiraz ediyor. Yürütmenin durdurmasını kaldırıyor falan fıstık. En son arkadaşlar büyük mahkemeye gitmişler. İtirazları değerlendiren İzmir Bölge İdare Mahkemesi 8. İdare Dairesi arkadaşlar demiş ki Marmaris Belediyesi'nin tarafından 104 milyonluk idare para cezasının yürütmenin durdurulması kararının kaldırılmasına ilişkin 90 milyonluk kısmını bakımdan reddine. Yani diyor ki 90 milyonluk kısmını kaldırmayacağım diyor. Pardon kaldıracaksın diyor. 14 milyonluk kısmını ise kabulüne karar vermiştir. Yani şirket Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı 104 milyonluk cezanın 14 milyonu ödeyecek gözüküyor arkadaşlar. Anladığımız kadarıyla haber ya önceden sızdırıldı arkadaşlar ya bir şeyler oldu. Olumlu karşılandı gibi gözüküyor. Böylece diyor şirketimiz aleyhine 104 milyonluk idare para cezasının 90 milyonluk kısmı bakımından işlemi yürütmesini kesin olarak durdurmuştur. Şirketimizin dolgu alanlarına ilişkin yaptığı itiraz da yine İzmir Bölge İdare Mahkemesi'nin aynı kararıyla reddedilmiştir. Yani diyor ki arkadaşlar 90 milyondan yırttık ama diyor buradan diyor yalnız diyor buradaki dolgu alanla ilgili diyor itirazımızda diyor kabul etmediler, haberiniz olsun diyor. Şirket arkadaşlar son bir aydır %40, Cuma günü de %6 yakın 5.93 artıya kapattı gözüküyor. Demek ki haber arkadaşlar önceden herhalde olumlu olarak düşünün. Çünkü 90 milyon az bir para değil arkadaşlar. Tamam, dolgularını bir şekilde yine yapılabilir belki de. Hani yarın öbür gün devran döner mevran döner diye. Hayırlısı olsun bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.